Hüseyin abi selamlar. İnşallah haftaya düğünümüze bekliyoruz abi. Evet. Kardelen düğün salonunda. Ya oranın sazcısı iyiymiş. Kız tarafı da biz oynamayı severiz, orası olsun dedi. Bizimkiler de kırmadı. Tamam, bekliyoruz abi. Abi merhaba. Ya malum düğünde oyunlar yasaklandı ya abi. Kız tarafı da misafirler gelip oturup oturup gitsin mi dedi. Kuru pasta, meyve suyu falan ayıp olur. Yemekli yapın dediler. Biz de düğün yerini değiştirdik. Evet evet. Osmanlı düğün salonunu aldık abi. Evet, aynı saat. Osmanlı düğün salonu. Tamam, bekliyoruz. Hoşça. Hüseyin abi, ya kapalı mekanlarda yemek ikramı yasaklanmış. Osmanlı düğün salonu da iptal abi. Han önü kır bahçesinde olacak. Evet, açık havada serbestmiş. Han önü kır bahçesi. Ben sana atarım, saat onun farklı. Tamam abi, WhatsApp'tan atıyorum. Hoşça kal, teşekkür. Sorma, tüm ikramlar her türlü mekanda yasaklanmış. Belediye nikah salonunda mecbur. Sadece nikah. Evet, sadece nikah çarşamba günü. Allah razı olsun. Dostlar sağ olsun. Yarın öğle namazına mütakip. Yıldız Camii'nden kalkacak. Yok abi, koronadan değil, kaporadan. Kapora abi, kapora. Abi iptal olan düğün salonları, sazcısı, çaycısı, fotoğrafçısı vesaire kaporalar yanınca önce sinir krizi geçirdi, sonra da kalp krizi. Kapora abi, kapora.